Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Mahassine Merabet ve yakışıklı oyuncusu Cenk Torun'un dergi çekiminden yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Kanal 7'nin sevilen dizilerinden olan Esaret dizisinin yepyeni kamera arkasından gelen görüntüleri, en son haberleri anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Oyuncularımızın özel hayatından, gündelik yaşamlarından da gelen yepyeni fotoğrafları anında sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bizlere ve dizimize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve videomuzu beğenmeyi sizlere teklif gibi sunuyoruz.